Ben namusumu temizlerim o. Bu çocuğa acımam, kıyarım, bilesin.
Sen kimsin be köpek?
Bu zarfı biri çantamın üstüne koymuş. Kim koydu?
Herkesin bir gizlisi saklısı vardır.
Onların şereflerini iki paralık edeceğim.
Kaya'yla Suna'ya söz keseceğiz. Hazırlanın.
Daha önce biriyle birlikte oldun mu?
Ferit Seyran'ı aldatıyor.
Ablamı kandırmış olabilirsiniz ama beni kandıramazsınız.
Ne oluyor?
Seyran Kaya'yla konuşmuş.
Niçin?
Ablamla sakın evlenme demiş.
Eğer senin bu işte bir parmağın varsa kork benden.
Ferit Bey bir AVM'de Pelin Hanım'la buluştu.
Pelin'in karnındaki çocuğun babası Ferit Korhan.
Tez zamanda gidip karını boşayacaksın. Ben bildiğimi okurum diyorsan seni diri diri yakarım. Diri diri.
Yalı Çapkını yeni bölümüyle yarın Star'da.